Valderrama var. Valderrama iki bin on dörtte Brezilya Dünya Kupası'na gittiğimde birine bakıyorum, Allah'ım herhalde dedim hani bu ünlülerin bir şeyi vardır ya, e, benzerleri.
Benzer.
Dedim ki kesinlikle bir ünlünün benzeri bu. Sonra yana, yaklaştım yaklaştım baktım ki hayır, Valderrama'nın kızıymış. Ve inanın bana saçlar aynen babasının saçları birebir.
Birebir.
Şaşkına dönmüş.
Dur bir şey izliyorum.
Şimdi görünce aklıma geldi. Tabii komplo olmadığına da sevindim ayrıca.
Genelde Dünya Kupalarında oluyor.
Sonra izlersin.
Ya Şule, kafam davul gibi. Azıcık kafamı da açacağım. Hadi. Sen uyu.
Avrupa Şampiyonalarında çok olmuyor ama belki bu sene e, olabilir. Olmayacak bir şey değil. Yani bu sene çünkü futbolun önüne geçen
Biz en son ne zaman seviştik Faryalı?
Ne bileyim ben ya. Çetelesini mi tutuyorum?
Ben sana hiç hayatımda böyle bir şey sordum mu?
Kızım sen ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Diyorum ki Yıldız geldiğinden beri bana dokunmuyorsun.
Vallahi kafayı yedin.
Düzgün konuş benimle.
Sen de adamı dinden imandan çıkarma o zaman.
Doğruyu söylüyorum diye kızıyorsun değil mi?
Kızım sen ne istiyorsun? Niye hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun?
Çok güzel oldu değil mi Faryalı? Kendine yakıştırıyorsun yani bunları. Bravo. Ne?